Masum masum aç gözünü, karanlık odanı kafanla aydınlat. Annenin hazırladığı salam ekmeği al. Ana bacı küfür ede de çık yoluna, al belanı, geç kaldın, al kağıdı otur aşağı. Peder derse bu notlar ne? İşte o zaman dersin bunun tadına bak! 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 Saçmalıkla dolu hayatın kıtasında bir umut halkasısın. Günlük yaşamına bir baktığında suyun içinde kaybolan yavru balıksın. Herkes gibi yansımadan oluşan o gurur ve kaygılar var ya. Bir gün yoluna engel olursa işte o zaman dersin bunun tadına bak! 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 Yavaş yavaş adımlarla ilerlediğin uzun karanlık yolunda. Hani anlamını sorgulayıp bulamadığın, kafanın içinde top gibi seken duygular. Sayıp sayıp bitiremediğin büyük korkularınla. Azrail arkadan fısıldar. İşte o zaman dersin bunun tadına bak! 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 Anlamsız anlamsız rakamlar, başımı döndüren harfçikler, tahtanın ortası olmuş falaka, gitgide fıttırdım artık sal beni. Bunun tadına bak! Bunun tadına bak! Bunun tadına bak! Bunun tadına bak!
Tadına bak. Başına bela olan gereksiz sıkıntılı varlıklar olsa da gücünü sabrından da alman gerekiyor. Patlamaya hazır olan yanardağ gibisin. Ego mego tava yapmış önünde beliren koca cam yarması. O eleman çıkışa çağırırsa işte çıkışta dersin bunun tadına bak. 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 Anlamsız anlamsız bakışlar, gözümü döndüren aptallar, beynimi şişirdi saçma sorunlar, gitgide fıttırdım artık sal beni. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Anlamsız anlamsız bakışlar, gözümü döndüren aptallar, beynimi şişirdi saçma sorunlar, gitgide fıttırdım artık sal beni. Bunun tadına bak çocuğum. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak. Bunun tadına bak.